Ne yapıyorsun lan? Oo, Trayla Swain. Nice hocam. Sen misin lan Kerry? Ha? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Mesafemi koruyorum. Bununla devam. Çok iyisin Braum. Sende var. Bende yok mu? Kaybolun bakalım hadi. Çık dostum çık. Orada durma ya. Bedava. Dondur işte lane'i burada. Al, al üstü. Vurmasana kardeşim. Allah Allah. Hala vuruyor ya. Oğlum vurma vurma, aptal mısın? Salak salak oyun oynuyorsun ya. Lane'i tutmaya çalışıyorum ben burada, orada. Farma vuruyor enayi. Şimdi kaçırdık. Şunu, ya E atacak, çek çek beni ya. Arkadaki farmlara yaklaşmak istemiyorum fazla. Tamam, bunu da aldık. Tabii şu an bir tık rahat oynayabilirim. Zoom açıldı. Hop, E'si yok. E'si yok. Şimdi gir. Şimdi gir işte. Şimdi gir. Çocuk çok korkak oynuyor ya. Yürümüyor hiç. Oyna çocuğum. Oyna. Oyna abicim. Oyna iki gözümün çiçeği. Bak bir tane böyle yapıyorsun. Bir tane daha vuruyorsun bu çocuğa. Harcamadım bilerek. Devam ediyorum. Bir tane pottan yudum çektim. Bu kadar basit. Bu efekti yapmazsanız karakter vurmuyor bu arada arkadaşlar. Söyleyeyim size ona. Ağzınızda o <laughs> efekti yapmanız lazım. Erto ben biraz bağıracağım oyun oynarken de sen rahatsız olma, tamam mı? <laughs>
Oğlum sen misin? Ya değişik dedik ya. Senin yüzünden ne çıktı amına koyayım.
Gel. Gel gel gel. Gitme gitme gel. Ne olur gel. Ya ha. Ya hasara bakar mısın?
8 saat.
Bunu da al. Çocuk geldi lan gitti. Yürü. Eve gönderdim çocuğu.
Ay yedik onu. Bariyere bait atıyorum. Bariyere bait atacağım. 2K para var ya. Uzayalım buradan. <laughs> Anasını avradını ne yaptım ben orayı ya? Ben ne yaptım orayı ya? Burayı ittirmemiz lazım. Yardım lazım bana. Şunu al. Tamam. Biraz farmı kaçırdık ama olsun. Çocukları var ya. Bir aşağı yatırdım. Bir yukarı yatırdım. Ananın gözüymüş kardeşim. Bu sefer öldük. Bu sefer çocuklar bizi yatırdı. Yapacak bir şey yok. <laughs> Shutdown'u verdik. Bir adet ayakkabı. Bir adet şundan. Bir adet de bundan alsam. Tamam. Dostum sen kaçabileceğini falan düşünüyorsan öyle bir şey yok yani. Ben sana söyleyeyim. Bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Allahu Ekber! Aha ölmedim. Üf! Üf! Eyvah. Abi vallahi ben yapmadım. Oy çok güzel kurtardı çocuk beni. Tamam Yasuo geldi. Yasuo'dan da kurtulduk. Yasuo'yu keserim de üstüne dönüp. Sen yapma ama sen gelme buraya. Sen git. Benim item bitti mi? Yok. Biraz daha. Oy, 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 oy. Ne güzel dızlık, ne güzel dızlık. Bu çocuk ister. Aha, aha, tabii tabii sen benim farmları alırken iyiydi.
Oh, bütün eksi de çaldım senden. Sen bende farmları eksi alırken iyiydi. Sesin çıkmıyordu o zaman. Reset atmak şimdi mi aklına geliyor ha? Çılgın. Şimdi bu item aldıktan sonra, bu item bittikten sonra direkt Rabadon abi. Baba Rabadon'u rushlayacaksın. Oo, bu çocuk da kill almış ama öldü daha demin. Öldü. Görüşürüz. Nasıl bana kaldı lan? Tamam, yemedim onu. Çocuk yaktı şu ikinci kulenin altında şurada bir yerde. Geldi. Allahu Ekber diyorsun, ölüyor adam bak, bu kadar basit. Geldi lan gittiği bir oldu. İsterse bu çocuğu da oynarım. Ya hak. Değmedi değil mi? Değdiremedik. Ama kule sende, amma bulaşık çıktın be kardeşim. Çocuğun ultisi var. Çocuk ultim var, yürüyüşü yapıyor. 7 farm. Bir farm daha ya. Oy! Çalma oğlum ya, zaten farm lazım bana. Farm lazım diye duruyorum. 2 farm. Dive'la şunu, dive'la şunu.
Tamam abi. Alacağımızı aldık. Şuradan iki tane de farmı çektik mi? Bizim iş bitti. Bir adet farm için 125 altın. Bak ne güzel bitecekti. Bir tane farm alalım. Keşke bir tane farm kesseydim ya. 2'de 2.
2'de 2.
Ya kardeşim alıyorsun bu karakteri oynuyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani çok basit oynuyorsun bu karakteri. Ve bitiyor yani maç. Rabadon'u çektim. Bundan sonra bir tane hiçlik asılacağım. Daha doğru. Bundan sonra önümde kimse duramayacak. Sen gözükmediğini falan mı sanıyorsun? Nereye gitti lan o? Nereye gitti lan o? E aşağı. E buradan geçmedi mi? Zaten bu göstermedi mi onu? Buradan böyle geçti de. Öl. Şimdi orada öl. İyi büyüyü de aldık. Ben gideyim de şu Rabadon'umu bitireyim. Öldü mü? <laughs> Ölmez mi be? Oy. Oy. Atmayacağım. Aa gene de mi gidiyor? Gitmemesi lazım. Atmadım. Bir dakika sonra. Çocuğu tut.
İşin ne alaka?
Tut şu çocuğu. Bu bana gelecek.
Burayı açalım hemen, hızlıca açıp çıkalım buradan. Açsanız oğlum şunu, ben mi vuracağım sürekli ya? Tamam, attık base'e. Alabildiğimiz bir şey var mı? Ya biraz daha durulabilir aslında ya. Sen onu Instagram'dan bir yerden gönder bana aga. Burayı da açalım.
Destan yazdı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Çabuk bitti bu maç. Uç. Nereye gidiyorsun lan? Öldüm. Yani bitirmedi adamlarla azıcık eğlenelim lan. Bir ulti atalım şeyde. Adamları base'de keselim. Hepsini ödeyecek ulti zaten. Çıkamayacaklar dışarıya. Bir E atacağım, hepsi hasar yiyecek. Neyse. Taşıdık ya adamları. Bayağı taşıdık hem de. Ne kasmışız? 27k gold kasmışız. 19-4-1 oynamışız. Bizden yüksek vuran yoktur büyük ihtimal. 27k'da hasar atmışız. Yok zaten. Basit. Alıyorsun Varus'u, oynuyorsun, bu kadar. Çocukları reportlayalım çıkmadan.